Merhaba sevgili arkadaşım, Çiğdem Hoca'nın Türkçe Not Defteri'ne hoş geldin. Sizinle kökleri bitirdik. Şimdi sıra eklerde. Ekleri kendi içerisinde çekim ekleri ve yapım ekleri olmak üzere ayırıyoruz sevgili arkadaşlar. Çekim ekleriyle başlayalım. Çekim ekleri isme gelen çekim ekleri ve fiile gelen çekim ekleri olmak üzere ayrılır. Gördüğünüz gibi tablomdan da isme gelen çekim ekleri oldukça fazla ama ezberlemesi zor değil arkadaşlar. Peki çokluk ekiyle başlıyoruz. Çokluk eki ismin sonuna gelen ya da isim soylu sözcüğün sonuna gelen larler ekidir. Peki her zaman cümleye ya da isme çokluk anlamı mı katıyor? Hayır, farklı anlamlar kattığını göreceğiz arkadaşım. Aklımda deli sorular var derken sevgili arkadaşlar, bakın burada birden fazla sorudan bahsetmiş. O zaman çokluk anlamı katmıştır. Peki bizde Mehmet Akifler, Namık Kemaller bitmez derken buradaki larler birden fazla Namık Kemal'in, birden fazla Mehmet Akif'in olduğunu mu gösteriyor? Hayır. Bunların düşüncesini benimseyenler, bunların izinden gidenler, izinden gidenler anlamı katmıştır arkadaşlar. Ateşler içinde yanıyordum, bir bardak su verenim olmadı. Ateşler içinde yanmak. Tamamen birden çok ateşten değil de ateşin çokluğundan, yani abartıdan bahsetmiştir sevgili arkadaşım. Oğuzlar, Hunlar Asya kökenlidir dediğimiz zaman Oğuz kelimesine, Hun kelimesine gelen larler eki cümleye ne anlamı kattı? Soy, sop anlamı katmıştır arkadaşlar. Peki Ali Beyler de gelecek derken sevgili arkadaşım, buradaki larler eki cümleye Ali'nin birden çok beyliğe sahip olduğu anlamını mı kattı? Hayır, tamamen Ali'ye duyduğumuz saygı anlamını vermiştir. Peki geçiyorum. Vasıta eki. Vasıta eki cümlenin ismin sonuna gelen lale ekidir sevgili arkadaşlar ama cümleye araç anlamı katıyor. Yani eylemin hangi araçla yapıldığını gösteriyor. Peki her zaman bu anlamı katıyor mu? Hayır, katmıyor. Yine göreceğiz sevgili arkadaşlar. Peki ilk cümlemle başlıyorum. Renkli kalemlerle bütün duvarı çizdi dedim. Çizme eylemini neyle gerçekleştirdi vatandaş? Renkli kalemlerle gerçekleştirmiş. Burada bir araç anlamı kattı mı? Kattı. Geçtim. Gemiyle yolculuk etmek benim fikrimdi dedim. Yolculuk etme işlemini neyle gerçekleştirmek istemişim? Gemiyle. Yine araç anlamı kattı mı? Kattı.
Babamla eğlenmeye gittik. Peki eğlenmeye giderken babamı bir araç olarak kullanabilir miyim? Hayır. Peki buraya ne anlamı katmıştır arkadaşlar? Birliktelik. Birliktelik anlamı kattı. Heyecanla annesine sarıldı derken sarılma işini nasıl gerçekleştirdi? Heyecanla. Buraya da ne anlamı kattı? Durum anlamı katmıştır. Gördüğünüz gibi vasıta eki de cümleye farklı anlamlar kattı arkadaşım. Peki eşitlik eki çaçe. Cümleye her zaman eşitlik anlamı katmıyor. Farklı anlamlar yine katıyor arkadaşlar. Anlam sorusunu yani çekim eklerinin cümleye kattığı anlam sorusu daha çok TYT sınavında karşıma çıkar. Bence bu yapılanlar doğru değil dedim. Bakın buradaki bence, ben zamirine gelen CC eki görelik anlamı katmıştır. Bana göre bu davranışlar doğru değil diyorum. Çocukça davranışlar sergiliyordu. Çocukça davranışlar. Buradaki çaçe çocuk gibi davranan yani benzetme. Benzetme anlamı katmıştır. Peki ailece pikniğe gidiyoruz dedim. Buradaki CC cümleye ne anlamı kattı? Yine birliktelik anlamı katmıştır. Yıllarca emekli olmayı bekledi dedim. Yıllarca CC yılların çok olduğu zaman anlamını kattı. Evet. Anlatılanları dikkatlice dinledi derken dikkatlice buradaki CC cümleye ne kattı? Durum anlamı kattı. Arkadaşlar tabletimde bazen sorun yaşıyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. Küçültme ekleri cık, ceyiz, ımsı, ımtırak. Bakın şunları küçültme eki olarak kabul etmiyorlar. Bunlara farklı bir ad veriyorlar. Küçültme ekleri genellikle cümlede bir şeyin başka bir şeye yakınlığı anlamı katar. Bunu unutmayın lütfen. Evimizin önünde küçük bir tepecik vardı dedim. Bakın burada tepecik kelimesine gelen cık cık eki tam bir tepeden değil de tepeye yakın bir şeyden, tepemsi bir şeyden bahsediyor. Dolayısıyla yaklaşma anlamı katmıştır. Yani ben burada aslında ne yapıyorum? Tepeyi küçültüyorum. Tam bir tepe değil, tepeye yakın bir şeyden bahsediyorum. Yine küçültme ekidir ve yaklaşma anlamı kattı.
Bu havada zavallı kedicik dışarıda kalmış dedim. Arkadaşlar kedicik. Kediciğin boyutunu bilmiyorum. Eğer yeni doğmuş ufacık kedi yavrusundan bahsediyorsam evet kedicik olabilir ama kediciğin boyutunu bilmiyorum şu anda. Dışarıda kalmış bir kediden bahsediyorum. Dolayısıyla buradaki cık cık eki ne yaptı? Acıma anlamı kattı. Anneciğimin yemeklerini özledim derken anneciğime acıyabilir miyim burada? Hayır. Peki ona yaklaşabilir miyim? Hayır. Peki ne oldu sevgili arkadaşım? Anneciğim derken buradaki cık cık eki cümleye sevgi, özlem anlamı katmıştır. Bayram için yeşilimsi bir elbise aldım. Bakın renklerin de küçültülebileceğini, küçültme eki alabileceğini lütfen unutmayın. Zaten küçültme eki yaklaşma anlamında kullanılıyordu. Renklerin tonunu da küçülteceğimi unutmayın lütfen. Bayram için yeşilimsi elbise aldım derken buradaki ımsi imsi eki tam bir yeşilden bahsetmiyoruz da yeşile yakın bir şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla küçültme ekidir. Yaklaşma anlamı kattı. Yeşile yakın bir elbise aldım dedim. Adamcağızın yatacak yeri yokmuş. Adamcağızın yatacak yeri yok. Peki ben bu adamı küçültüyor muyum? Hayır. Belki dev gibi bir adamdan bahsediyorum. Ama tamamen ne yapıyorum sevgili arkadaşım? Buradaki cağız ekiyle adama acıyorum. Yine acıma, üzülme anlamı katmış oluyorum cümleye. Peki arkadaşlar dediğim gibi bu eklerin cümleye kattığı anlamı sadece TYT sınavında sorarlar. KPSS'ye girecek arkadaşlarım bunu dikkate almasınlar. Ama gördüğünüz ekleri lütfen çok iyi tanıyın. Ekin ne olduğunu sorabilirler. O yüzden dikkat edin. Durum eklerine geçeceğiz sevgili arkadaşlar. Durum eklerinin başlığı birden fazla olduğu için onu bir dahaki videoma bırakıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.